Jürimiz bir de özel ödül vermiş. Buyurun Erdem Bey.
Jüri özel ödülü Tornistan filmiyle Ayça Kartal.
Evet.
Kısa film dalında jüri özel ödülü Tornistan'ın oluyor.
Tamam, açıklandı.
İyi akşamlar.
Tebrikler.
Bu ödül çok önemli. Çünkü ben bu ödülü Gezi Parkı olaylarında orantısız güce maruz kalmış, darpa uğramış, sakat kalmış, hayatını kaybetmiş ve kalbi kırılmış tüm insanlar adına alıyorum. Teşekkür ederim.
Biz de seni tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. Tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Gerçekten çok çok anlamlı filmlere gitti ödüller.
Evet, gerçekten.
Çok çok da anlamlı konuşmalar yapıldı. Teşekkür ediyoruz kendilerine.